Rocket League'de böyle oynayacağız. İşte maç falan yapacağız. Geçen ben sesim gelmedi sanmıştım. Meğersem geliyormuş. Sadece videoda duyamamışım. Yine de göndereyim dedim videoyu. Ama bu arada Avrupa Ligi'nden başlamam biraz şeydi. Aslında ben o videoyu 2 sezon yapacaktım. YouTube izin vermedi 40 dakikalık <laughs> video göndermeme. O yüzden 11 dakikalık video gönderdim. Bugün de 2 tane maç yapalım. Yani. Aa, internet. İnternet olmazsa bu video iptal. Ne yapıyorsun ya? Neyse. Çok sinirlenmiyorum. Çok sinir eden bir oyun oldu çünkü. Arkadaşlar bu arada çok konuşmamamın sebebi odaklanmam. Yani. Şöyle. Atabilirsek gol. Bu arada arkadaşım yani YouTube'a Kaan Kırmızıgül diye yazsanız çıkar. Onu da abone olmayı unutmayın. Bari diyeyim dedim. Aa, attım lan gol. Bu arada arkadaşlar artık hiç gelmeyecek Brawl Stars videosu. Çünkü sildim de oyunu. Yani öyle hiç gelmeyecek. Ben atmışım işte. Ama iyi oynuyorum, iyi oynayamıyorum da denemez ha.
Oh. Hayır. Hayır. Of. Arkadaşlar bu arada FIFA Ultimate Team seneye gelir artık yani. Bitti, çok iyi hesabım da. Abimle beraber yaptık o hesabı. Aa, kaleleri karıştırdım ben. 2 saattir koruyorum burayı. Uykum. Hala uykum var da yeni uyandım. Alamam. Hadi. Git git git. Aa, attık. İki golü de kendi kalelerine mi attı bunlar? Aynen. Çıkaramamışlar. Hadi. Hadi gir o. Ya. Aa! Uf. Çok iyi aslında. Ben atacağım lan. Ah. Atamadı adam zaten. Neyse. Vursam daha iyi olur. Ah! Ya inanamıyorum. Bu A sesleri falan kötü gelebilir resmen ama neyse. Tamam. Çok iyi. Bu arada istediğim şey birinci olmak değil yani şu şey yani. Sadece neyse ben kaleyi koruyayım şurada. Ah! Girince öyle oluyor tabii. Hayır. Yes.
Uf, helal. Hah. Yemeğim ya. Kendi kaleme attım ya. Tüh, neyse. Ya internet gitti. Neyse. Ben böyle de oynarım. Ne? Nasıl patlama şekli ya? Gerçek hayatta öyle olsa patlamaz da var. Yemeyeceğiz üçüncüyü. Ya orta açtım, asist yapıyordum. Ama gol olmadı mı nasıl anladım acaba? Oyunda. Bu arada Kaan'la da videolar gelecek ama o Amerika'da olduğu için bilmiyorum. Arada saat farkı var. Hayır! Ha! Vuruş topa! Ha, yendik. Çok iyi. Hadi bir başlayalım. Buraları geçin.
Bayağı da bir sesim çıkmadı. Evet. Maç başladı. Ah. Walter evet. Breaking Bad'den de almış olabilir. Kendi adı olabilir. Bilmiyorum işte. Hadi gol olsun ha. Ah. Buran. Ben aslında Fortnite video çekerim. Çok önceden düşünüyordum ben televizyondan video çekmeyi. Ama sonra Fortnite oynamayı bıraktım. Böyle oyunlar çekeceğim. Aslında Fortnite çekebilirdim o. GTA videoları da gelebilir. Yes. Nasıl goldü? İyi goldü. <clears throat> Gerildiğim için böyle sandalyeden sesler çıkıyor. Bu arada arkadaşlar kamerada gelebilir. Yani PlayStation oynarken. Ah tüh ya. Ama internet kasıyor bir de. Neyse. Neyse.
Ben şöyle normal bir kulaklık takayım. Kulaksız oynuyorum ama bir dakika. Maç var diyor. Aa, ya. Kendi kalesine attı onu bile. Karşı takım atacaktı, vuramayacaktı. Kendi kalesine attı. Ya inanamıyorum. Oha ne yapıyor lan? İn. Yes. Adam tek başına gol attı. Ah! Ya yeter. Ya yemeyeyim onu ya. Neyse.
Manyak mı bunlar ya? Bana bizi nasıl kart göndermiş?
O annemin sesiydi. Duyduysanız. Evet. Çok da bir şey olmaz. Değil mi? Ben atacağım o golü. Bir saliseyle bildiğin ya. Bir saliseyle. Neyse. Neyse ya Allah'ım ya, her şeye neyse diyorum. Artık ağzıma bir garip gelmeye başladı şu. Bak. Neyse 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 neyse. Bu. Hep. Ah. Uf. Tamam. İyi kurtardım topu. Bu arada kanalda FIFA vs videoları da gelebilir ama daha yeni indirdiği için kendisini geliştirmesi gerekiyor.
Nasıl oldu? Yazın yorumlara yani. Öndeyim. Karşı takım hatası da var. Ha yokmuş. İyi gol. Bayağı iyi gol. Benim videoyu izleme sebebim şey aslında. Yani, neydi ya? Yani videoda sesim gelmeme sebebi kontrol cihazının hoparlörünü tamamen kısmışım. Ama şimdi olduğu için kendi videoma baktığımda da seslere bakabileceğim. Mesela ben video 40 dakikayı da ben 11-10 dakikaya kıstım. Kırptım. Ama hiç ne ses çıkıyor ne oluyor göremedim yani. Orada PlayStation'da da kırpma özelliği var. Ve videoyu şeyden çektiğimi sanmayın yani. Böyle bilgisayardan falan. Ah! Petrol sanırım. Ah! Yes. Geç geç geç. Tamam sorun değil. Bir tane daha yersek sorun ama. Ben bazı o maça girme anlarını keseceğim. Büyük ihtimalle kesebilirsem. Hiç bilmiyorum kesebileceğim mi. Ya baştan sona ve yani buradan başlat öyle özellikleri yok. Oldu. İç taraflarını kısmı varsa. Of. Hadi lan. Yes. Çok iyi oldu. Hem kendim asist yaptım hem gol attım. Evet arkadaşlar yendik maçı. İki maçı da yendik sanırım, evet. Hadi. DH 4 goller, skorcu 4 goller. Böyle saçma olur neyse. Saçma bir şey mi dedim? Neyse o zaman arkadaşlar hadi. Daha demedim. Daha demedim.